Efendim herkese selamlar. Dünkü Magic 8 Lite videosundan sonra birkaç gündür 8 Pro'yu da deneyimliyorum. Sen çok kullanmadın gerçi abi ama dedim Ersin abi sen de gel, hem biraz sohbet olur videoda, sağ olsun kırmadı beni.
Çok kullanmadım. Ve onun 7 Pro'sunu biliyorsun. Çok kullandım ve çok sevdim. Çok önerdim.
Evet, şimdi 8 Pro'su geliyor.
Çok aldırdım insanlara.
Şimdi arkadaşlar aslında yani ne değişmişi konuşsak daha kolay olur. Bunlardan ilki, yani en büyük, siz eğer hani 7 Pro'yu biliyorsanız ve 8 Pro almayı düşünüyorsanız ya da 7 ile 8 arasında ne fark var diyorsanız en büyük fark kameralarda.
Doğru.
Önceki modelde değiştirilebilir lensli f1.4 ile f1.6 değiştirilebilir lensli bir ana kamera kullanmışlardı. Her ne kadar bu modelde de yine çözünürlük 50 megapiksel olsa da tamamen başka bir sensör ve çok daha iyi bir sensör.
Hı hı.
Telefoto kamerası önceki modelde 3x optik zoom yapabiliyordu. Yine bambaşka bir sensöre geçtiler. Burada 3.7x'e kadar optik yakınlaştırma yapabiliyoruz.
Hı hı.
Geniş açı kamerasında hiçbir fark yok.
Yok.
7 Pro modelinde hangi sensör varsa birebir her şeyiyle aynı. Ben tabii ki burada Çin'de hem bol bol fotoğraf, farklı şekillerde şeyler çektim. Hem video hem fotoğraf, onları ekranlarınıza getireceğim. Bana soracak olursanız en büyük birinci fark kamerada.
Kamerada.
Ki 7 Pro'nun kamerasının bazı noktalarda eleştirildiği noktalar vardı. 6 Pro ile falan kıyaslandığında.
Çok da haklıydı arkadaşlar eleştirenler.
Onu bence bu modelde çözmüşler. İkinci fark yaratacağını düşündüğüm nokta batarya abi. Çünkü hep konuşuyoruz bu sene batarya büyüyor.
Büyüyor. Büyüyor.
Geçen seneki modelde Türkiye'de satılan da 5800 mAh vardı. Burada Honor'daki arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre Türkiye'ye bu cihaz geldiğinde 7100 mAh'lik bir batarya kapasitesi. Yani 1200 mAh'lik, hatta 1300 mAh'lik benim matematik.
Muazzam bir şey.
<laughs>
Ne olursa olsun şöyle isimlendirmek belki daha doğru olacak. Bu pile sahip kaç tane daha amiral gemisi olacak Türkiye'de? Hani
Evet, evet. Şey çok merak ediliyor, ne zaman gelecek? 2026'nın ilk çeyreği diyorlar. Yani Ocak olabilir, Şubat olabilir, Mart olabilir.
burada benim tahminim Ocak olmadan satışa çıkacağı yönünde. Bu benim kendi tahminim.
Ha, Aralık'ta mı çıkacak diyorsun?
Yok yok işte o ocağın sonu olmadan, yanlış söylüyorum, özür diliyorum.
Ha, ocağın içinde.
Özür dilerim. Onlar çeyrek diyorlar ama bence ocağın içinde satışa çıkartacaklar Türkiye'de.
Tabii hepinizin aklında fiyat konusu var. İnanın daha burada bizim beraber olduğumuz Honor yetkilileri de fiyatı bilmiyorlar ama tahminen yani ülkemizde geçen seneki fiyatlar olmayacak.
Olmaz.
Geçen sene 58 binden duyurulmuştu. Bu sene büyük ihtimalle yani tahmini olarak 70 bandını bekliyoruz.
Bilmiyorum ama şunu unutmamak lazım. Honor 7'de Honor 7 Honor Magic 7 Pro'da muadil başka markaların amiral gemisi seviyelerine göre sadece Çin'de değil dünyanın her yerinde daha ucuz bir fiyattaydı.
Rekabetçiydi.
Bunun Çin'deki fiyatına baktığımız zaman işte yine muadilleriyle başa baş olduğunu görüyoruz. Yani baz fiyatta bir artış var. O Türkiye'ye işte vergisiyle falan katmerli yansıyacak ister istemez.
Tabii geçen sene Honor Türkiye'de satışa sunduğunda dolar 30 lira 33 lira falandı sanıyorum.
Aynen öyle. Şimdi 10 lira falan daha pahalı.
Şimdi 10 lira arttı. Yurt dışındaki fiyatının da arttığını düşünürsek tahminen 70 bandında. Yani 80 lira mı yakın olur, 70 lira mı yakın olur bilmiyoruz.
Yani şöyle düz bir mantık yapmak lazım. Bu cihazın 700 euro oldu, 700 dolar olduğunu düşünelim kabataslak. 10 dolar, 10 liradan zaten 7000 lira. Onun vergisinden de bir 7000 lira koyduğunuz zaman kafadan 14.000 lira pahalı olması gerekiyor.
Aynen öyle. Yani herhalde böyle 70-75 bandına falan bir yere oturacağını düşünüyoruz. Ekran noktasında yani tek diyebileceğim fark bir 0.1 inç kadar falan bir büyüme var.
Bilmiyorum ben.
Onun dışında telefonun tasarımına baktığımızda çok bir fark göremedim ben.
Tam onu söyleyeyim. Ben bir Magic 7 Pro kullanıcısı olarak o büyümeyi fark etmedim bile.
Evet, evet.
Ekrandaki büyümeyi fark etmedim bile.
Hatta burada biraz rakip kıyaslaması yaparsak daha işte burada da ciddi bir kamera çıkıntısı var. Yok değil ama işte X300'lerle Vivo'larla falan kıyasladığımızda ya da farklı markalarla kıyasladığımızda biraz daha kolay kontrol edilebilir bir amiral gemisi diyebiliriz ama yine tabii ki 6 incin falan üzerinde, yani öyle küçük bir telefondan bahsetmiyoruz. İşlemcide bir önceki modelde direkt Elite 8 Elite'le geliyordu. Burada biliyorsunuz Gen 5. Ben önceki modelle yapılan kıyas testlerine baktım. İşte mesela 3000 skoru almışken 3600 alıyor.
O çok normal.
Yani yüzde kaç ediyor?
3000'den 3000 alıyor, %20 yapar. İyi bir gelişim bence.
Yani hani çok böyle hani hayatınızda ciddi bir değişiklik beklemeyin. Hani 7 Pro ile 8 Pro arasında. Ama tabii ki yeni model olduğu için hiçbir geliştirme de yok diyemeyiz. Orada bir geliştirme var.
Bence bu iki cihaz arasında, yani bir eskisiyle yenisi arasındaki esas fark pil hikayesi. Şimdi ben Magic 7 Pro'yu çok uzun süre kullanmış bir insan olarak gün içinde hiç şarj etme ihtiyacı duymuyordum.
Senle burada şey kıyası da yapıyoruz ya, bence söyleyebiliriz, problem yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ersin abi şu anda 15T Pro kullanıyor. Ben iPhone kullanıyorum bildiğiniz gibi. <laughs> Ersin abiyle gün içinde bizim burada powerbankleri aldılar. Bu ülke değiştirirken powerbank taşıyamıyormuşuz. Bizim powerbankleri kargo ile gönderdiler falan sonra. Bir iPhone kullanıcısı powerbanksiz kalınca elleri titriyor arkadaşlar. Ben Ersin abiye şeyi sordum. Abi kaç kaldı, kaç kaldı? Sen de tabii şeyi göremiyoruz abi. Ekran süresi göremiyoruz.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Xiaomi niyeyse anasını satayım.
Kaldırdı.
Gitti ekran süresini kaldırdı. O yüzden %100 böyle bir net kıyas yapamıyoruz ama benim %20 pilimin kaldığı senaryoda senin daha %50 pilin oluyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani eğer Android cihaz alıyorsanız bu konuda kafanız daha rahat oluyor.
Yani canımız istese Xiaomi'de de görürüz de o app falan yüklememiz lazım, uğraşmıyoruz. Şimdi ben şeyi söyleyeceğim. Magic 7 Pro bile o pil hafıza kapasitesiyle benim gibi bir adama bir günden çok fazla yetiyordu. Çok fazladan kastım neredeyse böyle %15 falan fazlası kalıyordu bende.
Bir de şimdi 1100 arttığını düşün.
Şimdi işte artmış haliyle demek ki benim gibi bir kullanımda ben belki çok rahat kendimi hiç sıkmadan, kendimi darlamadan, düşünmeden 1,5 günlere falan yansıtmam lazım kullanım süresi. Ama tabii işlemcinin de performansının artması demek. Orada da biraz güç tüketimi falan demek.
Belki daha fazla tüketim de olabilir. Ama bir şey söyleyeyim mi? O o kadar etkilemeyecektir abi.
Yok işte ben şöyle düşünüyorum.
Çünkü aynı nanometre.
Aynı nanometre. Ben şöyle düşünüyorum. Yine kendi kullanımımdan yola çıkarak. Büyük bir ihtimalle bu bana hafta içinde pazartesiden cumaya 5 şarj değil de 4 şarjla şey yapmamı, gitmemi imkanı verecek. Öyle anlatayım.
Honor 7 Pro benim gördüğüm hoparlörü en iyi telefon.
Doğru, doğru.
Devam ediyor. 8 Pro'da da aynı şeyi var. Ben gelen her telefonu, yani mesela bir telefon geliyor ya diyorum çok güzel bunun hoparlörü. Ama tabii kıyas yapmam lazım anlamak için.
Onunla kıyaslıyorsun.
Benim evde 7 Pro var. Hemen çıkartıyorum, 7 Pro ile kıyaslıyorum. Daha 7 Pro'yu geçebilen olmadı.
Çok, çok, çok doğru da bir kıyas yapıyorsun bir yandan da. Yani
Evet ya, çünkü duymadan olmuyor arkadaşlar o. Yani o ses ölçerler falan çok işe yaramıyor. Kulağınla duyman lazım. 7 Pro'yu hala geçebilen görmedim. 8 Pro'da da o başarı devam ediyor. Fiyat konusuna bağlayacağız biraz. Yani günün sonunda hani fiyat iyiyse önereceğiz.
aynen öyle. Aynen öyle.
Çok yüksek bir fiyat gelirse düşmesini bekleyeceğiz.
Sonuçta babamızın malı değil yani. Hani iyi olan kazansın diye bir duruşumuz var en nihayetinde.
Aynen öyle, aynen öyle. Bu arada hazır 8 Pro'dan bahsediyorken biz Ersin abiyle beraber bütün ekip 8 Pro'nun üretildiği fabrikaya gittik. Hayatımızda ilk defa bir fabrika gördük, telefon üretimi yapılan. Orada da işte benim mesela ilgimi %85 otomasyon yapılması. Yani bir telefon üretilirken bunun %85'ini makineler yapıyor. Geri kalan %15'ini normal insanlar, hala bir manuel süreç de var. Ben şeyi merak ettim, yani hedef %100'e gitmek mi? Yok dediler, onu yapmak istesek yaparız.
İhtiyacımız yok dediler böyle bir şeye.
Evet, yani bizim hala insana ihtiyacımız olduğu için, bazı olayları insanlar daha iyi yapabildiği için hala şey yapıyoruz, insanları da kullanıyoruz %15 oranında. İstesek yaparız, biz istemiyoruz dediler. Bir telefonun testler dahil bütün üretim bandından çıkması 4 gün sürüyormuş.
Yani moleküler seviyede girip, çip seviyesinde girip gelmesi, paketlenip, jelatinlenip o hale gelmesi 4 gün sürüyor.
Yani o board'dan <laughs> şu hale gelmesi 4 gün sürüyormuş. Ben daha kısa sürüyordur diye tahmin ediyordum.
Ben de daha adam sorduğu zaman ben şey dedim zaten, 6 saat mi 7 saat mi dedim, 4 gün dedi. <laughs> Yani
Evet, burada tabii şeyler değişiyordur. Yani biz Honor 8 ve Magic 8 ve Magic 8 Pro'nun üretim bandındaydık. Belki atıyorum Lite'da daha farklıdır.
daha farklı.
Farklı modelde daha farklıdır falan.
Numara seviyesinde daha farklıdır belki.
Seni biraz şeyden aldım abi bu videoya.
Hayrola.
Şimdi mesela Honor 8 Pro için bunu söyleyemem. Bunu hani Honor'la buraya geldik ya da bir işbirliği olduğu için söylemiyorum.
Hı hı.
Kamera tarafında ciddi fark gördüğüm için bunu söylüyorum ama ben biraz 2026'ya şu gözle bakıyorum.
Hı hı. Okey.
Eskisini ucuza buluyorsan eskisini al.
Ha, güzel bir yaklaşım. O tabii şöyle bir şey ki abi, Türk'üz, Türkiye'de yaşıyoruz. O vergi seviyeleri, oradan yola çıkıyorsun değil mi sen de?
Evet, evet. Evet, evet.
Okey, yani bunu Çinli'ye söylemiyorsun, Alman'a söylemiyorsun, Türkiye söylüyorsun bunu.
Yani ve diğer markaları da işin içine katıyorum. Evet, evet.
Evet, evet.
Biz yani Türkiye'ye yayın yapıyoruz. Bir Türk olarak düşünüyoruz.
Ve aslında şöyle yaklaşıyorsun değil mi olaya? Bunun fiyatı ne olursa olsun. Yani mesela diyorum bunun için 60 bin lira bile fileleseler fiyatı, ki bence mümkün değil. 60 bin lira bile belirleseler, şu an 52 bin lira olan Magic 7 Pro 45'e düşerse eğer, işte 45'e düşerse o zaman Magic 7 Pro da alınabilir.
Ya arada 25 bin lira fark varsa
Ya da işte bu şeyde de öyle oluyor diyorsun.
evet, evet. Vivo'da mesela atıyorum X300 Pro çıktı 100 bin liraya.
Vivo'da bilmem ne 100 bin lira.
Benim hatırladığım 60 bin liraydı. 60 civarıydı. Ya şimdi ben telefona para verecek bir adam olsam ve hani çok rahat param yoksa, böyle saçamıyorsam X200 alırım abi.
Katılıyorum.
Mesela Xiaomi'de de konuştuk. Hani farklı markalardan örnek vereyim de tek bir markaya bir şey söylüyormuşuz gibi olmasın.
Katılıyorum.
İşte 14T lansmanında, 15T lansmanında sen baz model 15T'yi alacağım ama 14T Pro'yu alırım.
Yaptık aynen öyle. 14T Pro'yu tabii ki.
Hem fiyat farkı var hem özellik olarak o daha fiyat performans kalıyor falan.
O günkü fiyat farkını biliyorduk. Bugünkünü çok bilmiyoruz. Belki fiyat farkı açılmıştır ya da kapanmıştır ama o gün onu söylemiştik seninle.
Evet. Yani mutlaka bence 2026'ya girmek üzereyiz artık. Yani çok az kaldı. 2026'ya girerken hep gerçi bunu söylüyorduk ama iş biraz <laughs> ekonomi daha da kötüye, fiyatlar daha da pahalandıkça daha da anlamlı olmaya başladı.
Bunu bir şey için bunu bir şey için söyleyemeyiz Kerem herhalde. Yeni Xiaomi'nin Ultra'sı için söyleyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü onun arkasında bir ekran var. Hani bugüne kadar alıştığımızın işte satılırsa eğer, hani olur ya satılırsa o zaman şey diyemeyiz.
Ama o Türkiye'de satılmayacak zaten. Ha evet.
Yani hani onu alacağına bir eskiyi al diyoruz. Çünkü orada bir teknolojik olarak bir fark var.
Hı hı.
Ne işimize yarayacağını, ne yapacağını şu an bilmediğimiz bir fark var. Ama onun dışında söylüyoruz. Çok haklısın.
Ve yani sektörde sadece Honor için değil, sen de öylesindir büyük ihtimalle. Kimle fiyat konusunda konuşsak bazı şey dedikoduları var işte TRT bandrolü artabilir, şu olabilir, bu olabilir, dolar zaten arttı. Herkesin yani marka fark etmeksizin herkesin ortak dediği şey fiyatlar artacak. Bizim <laughs> zaten Türkiye'deki gerçeğimiz bu.
Artacak.
Yani hiçbir zaman
Ama zaten arkadaşlar şunu unutmasınlar. Fiyatlar dünyada da artıyor. Sırf bu AI yatırımlarının artması yüzünden, yani iletken, yarı iletken, chip, RAM, ROM, bunların hepsinin fiyatları artıyor.
RAM fiyatları felaket arttı zaten.
O yüzden global cep telefonu markaları, yani bu Honor, Huawei, Apple, Vivo, falan Xiaomi hepsi yılın sonuna doğru ister istemez yeni modellerinde zam yapmak zorunda. Düşünsene şimdi mesela adam
Bir de bizde tabii dolar da duracak mı durmayacak mı gibi kendi iç mekanizmalarımız da var.
aynı RAM'i koyuyor iki modeline ama birinde RAM'i alırken atıyorum dolar olarak 10 dolar alıyor, birinde 13 dolar alıyor ve ister istemez bu 3 dolar yansıyacak.
10 dolar almış. Aynen öyle.
Türkiye'de 6 dolar olarak yansıyacak bu ister istemez.
Mesela şöyle de bir info vereyim arkadaşlar. Bu videoyu izleyenlerin hani belki ihtiyacı vardır. Şu anda Honor'un ülkemizde en çok sattığı cihaz Honor 400 ve 400 Pro.
400.
Hep söyledik, Ersin abiyle aynı düşünüyoruz bu konuda. Geçen yılın en iyi fiyat performans telefonuydu.
Doğru.
Hala öyle.
16 bin liradan o telefonu alanlar var.
Evet.
16.500'den alanlar var. Düşünsene.
Evet yani 19'dan 18, 17 böyle özel bir indirim oldu 16 falan.
Süper.
Şu an 18 bandında, malumunuz Kasım'dayız. Alın. Almanız gerekiyorsa. Çünkü almazsanız 18, yani bunu böyle aman Honor satsın falan diye söylemiyorum. Gerçekten fiyatların artacağını bildiğimiz için bu Kasım indirimlerinde eğer o bantta yani 18-20 işte Pro'ya gidersen 30 bandında bir cihaza ihtiyacınız varsa alın.
30
Yılbaşından sonra bu fiyatları göremeyeceğiz. Hatta yani belki mesela Honor 400 almak istediğinde ya stok bulamayacaksın ya farklı fiyatlara stok bulabileceksin.
yok, bulamayabilirler bile şu anda.
Üzerine gelen yeni model artık 18 bandında olmayacak falan. Benden size tavsiye, eğer ihtiyacınız varsa zaten alacaksanız hemen alın.
Çok haklısın. Zaten önemli olan bu. Yani ucuz diye gidip almayın.
Aynen yani hani gidin sıfırdan al, aynen alacaksanız alın.
Ama zaten alacaksanız 31, bence 31 Aralık 2025'e kadar 20 bin liranın altında her fiyata Honor 400 yakalıyorsanız alın. Ya benim görüşüm de öyle.
Aynen öyle. Tabii ki biz burada yani şu an bizdeki Honor 8 Pro, bendeki Çin şeyi tamamen.
Romu,
Google'a bile giremiyorum. Baidu falan açıyor ve hani Çince yazmam gerekiyor falan. O yüzden böyle işte pili ne kadar gidiyor, kaç saat ekran süresi alıyoruz falan. Onları yapamıyoruz. Ama ben size işte hem ekran detayı hem bol bol fotoğraf, video çektim falan. Onları ekranlarınıza getireceğim.
Eline sağlık.
Bu bir ön değerlendirme. Şeydeki çektiğimiz o fabrikadaki görsellerden de kullanabildiğim kadar kullanacağım. Bilerek biraz Ersin abiden de rica ettim. Hani ikili bir sohbet olsun, bu bir değerlendirme videosu diye.
Eyvallah, sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi konuk olduğun için. Bizim de bu arada Ersin abilerin kanalında, yani Hardware Plus'ta hem Xi'an'daki fabrika hem de Shenzhen'deki fabrika özelinde konuştuğumuz ayrıca videolar da yayına girer.
Ersin abilerin kanalında deyince değişik hissettim. Senin eski kanalında. <laughs>
Ben de bir an niye Hardware Plus demedim de öyle girdim, ben de bilmiyorum da. Orada da yine Ersin abiyle çektiğimiz iki video var. Yayına girince onları da izleyebilirsiniz. Ben yetiştirebilirsem bugün ayın 23'ü mü bugün? Burada Ağustos yazıyor benim <laughs> şeydeki telefonda. 25'iymiş bugün. Hani ben Türkiye saatiyle işte akşam saatlerinde yayınlamaya çalışacağım. Çok böyle bir ekstra bir şey koymadan. Onların biraz daha geç yayınlanabilir. Fabrikadan görüntü bekliyorlar. Daha sonra onlara da bakabilirsiniz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.